Herkese merhaba arkadaşlar. 2021 DGS'ye sayılı günlerimiz kaldı. Bu son günlerde de sizin yanınızda olmak adına bol bol video paylaşmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmında belirtmenizi rica ederim arkadaşlar. Şimdi bu son günlerde deneme sıklığımız nasıl olmalı? Bununla ilgili konuşalım istedim bu videoda. Çünkü duyduğum kadarıyla birçok kanaldaki öğretmenlerimiz her gün deneme yapmanızı öneriyorlar. Şimdi burada aslında benim sıkıntı yaşadığım nokta şu. Yani daha doğrusu sizi doğru yola sevk etmek istiyorum. Her gün deneme yapmak zorunda olan tayfa daha çok 50 ve üstü netler çıkaran tayfa. Yani şu anda 20-30 net yapan arkadaşlarımın her gün deneme yapması aslında bir yerde vakitlerini birazcık boşa harcamaları gibi geliyor bana. Çünkü baktığımız zaman eksik olduğumuz belli bir alan var. Çünkü 20-30-40'larda yapıyorsak eksik olduğumuz bir alan var. Yani ya problemlerde sıkıntı var, ya sayısal mantıkta sıkıntı var, ya geometride sıkıntı var. Şimdi bu alanlarda bu eksiğimiz çok belliyken gidip de her gün deneme yaparak ve tabii deneme yaparak bitmiyor biliyorsunuz. Denemeyi yapıyoruz sabah. Sonrasında yanlış veya boş bıraktığımız sorularımızın cevaplarını, çözümlerini öğreniyoruz. Bir vakitimizi de böyle harcıyoruz. Sonrasında mental olarak bir yorgunluk oluyor. Çünkü deneme yapmışsın, sözel, sayısal, yapamadığın soruların çözümleri falan filan derken bayağı bir yorgunluk oluyor zihnen ve sonrasında da artık çalışacak takatimiz azalıyor. Bu sebeple de çözdüğümüz soru miktarı azalıyor. Bir yandan da şöyle bir durum oluşuyor sizde. Sabah deneme yaptım. İşte 120 soru çözdüm, 60 60 120 veya işte sayısal çözdüm, 20 tane de sözel çözdüm. 60 artı 20 80 tane soru çözdüm zaten. Bir 50 soru daha çözeyim, günü kapatayım diyorsunuz. 100-150 soruyla günü kapatayım diyorsunuz. Böyle bir iç ferahlaması oluyor. Sanki o günün görevlerini yerine getirmişsiniz ruh haline geçiyorsunuz. Bu benim istemediğim bir şey arkadaşlar. Neden istemediğim bir şey? Çünkü o günkü görevin senin sadece deneme yapmak değil, aslında eksik olduğun konulardan da sorular çözmeye odaklanman lazım. Ama sen deneme yaparak o enerjini orada sarf ediyorsun. Şimdi bu noktada benim tavsiyem şu. Eksiği fazla olan veya hangi alandan eksiği olduğunu bilen arkadaşlarım her gün deneme yapmak için kasmasınlar. Yani burada her gün deneme yaptınız diye sınavda netleriniz yükselmeyecek. Sadece birazcık daha tecrübeli olacaksınız. Bunun yerine en azından bir hafta daha, yani sınava Kalan süreyi de göz önünde bulunursak en azından bir hafta daha 2-3 güne bir deneme yapmanız sizin açınızdan daha faydalı olur arkadaşlar. Her gün deneme yapacağım diye kasmayın. Kendinizi zorlamayın. Onun yerine dediğim gibi eksik olduğunuz alanlardaki kitaplarınızda boşluklarınızı doldurun. Yani sayısal mantıkta sıkıntı varsa sayısal mantığa odaklanman. Mesela o gün sabah kalktın ve saat 9'da 8'de başladın. Sayısal mantık çözersen daha faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu önemseyin. Yani her gün deneme yapın, her gün deneme yapın diyen hocalarımız büyük ihtimalle bu yönünü hiç düşünmüyorlar. Yani her gün deneme yapan öğrencinin denemeden sonraki zihnen ne kadar yeterliliğe ulaştığını veya ne kadar kapasitesinin kaldığını düşünemiyorlar. Sonrasında da yardırıp 100-150 soru daha çözebileceğini düşünüyorlar ama gel gelelim gerçek hayat böyle olmuyor. Denemeden sonra bir yorgunluk oluyor. Ayrıca dediğim gibi bir iç huzur oluyor. Sanki görevi yerine getirmişiz gibi oluyor ama aslında görevimiz yerine gelmiş olmuyor. Denemelerde sürekli bağıran konular var. Ben yapılamıyorum, ben yapılamıyorum şeklinde bağıran konular var. O konularla ilgili videolar izleyerek kendinizi geliştirmeniz gereken süreci her gün deneme yaparak, hatta bazen günde 2 deneme yapan arkadaşlarım var. Bu şekilde sürenizi, zamanınızı, yani sınava kalan günlerinizi harcarsanız sınavda gerçekten de pişman olacaksınız. Çünkü keşke o konuyla ilgili ben birazcık daha video izleyip birazcık daha soru çözmeye uğraşsaydım diyeceksiniz, emin olun. Bunu dememek için şu andan itibaren size tavsiyem, eğer 50'nin üstünde değilseniz, 50'nin altındaysanız veya hadi 45 sınırı koyalım, yani 45'in üstünde değilseniz veya size yetecek netleri yapamıyorsanız diyelim. Ya mesela bazı arkadaşım var, 40 net bana yetiyor diyor. 40 netlerde çıkarıyor. Tamam, bu arkadaşım her gün deneme yapsın. Sıkıntı yok. Ama 50-55 istiyor ve 40 yapıyor, 35 yapıyor. Bu arkadaşlarım bence eksik oldukları yerlerden de soru çözmeye devam etsinler lütfen. Sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi düşünmeyelim sadece deneme yaparak. Dediğim gibi deneme sadece sizin o anki pozisyonunuzu ölçer, birazcık da tecrübe kazandırır. Sizi geliştirme noktasında bir konuyla ilgili 50-100 soru çözmeniz kadar sizi o konuda geliştirmez. Bunu bilin arkadaşlar. Evet, deneme sıklığı ile ilgili görüşüm bu. Katılan olur, katılmayan olur. Ama benim görüşüm bu yönde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.